on Temmuz itibariyle ilaçların K D V oranları yükseldi. İlaçlarda euro kurunun yükselmesiyle yaşanan sıkıntıya K D V farkı da eklendi. Peki eczacılar ilaçlarla ilgili nasıl bir düzenleme talep ediyor? Haberimize bakalım.
K D V artışlarından ilaçlar da nasibini aldı. yüzde sekiz olan K D V yüzde ona çıktı. Bu da on dört bin dokuz yüz ilacın zamlanacağı anlamına geliyor.
Bu hem ilaçların peşin satış fiyatına hem de hastalarımızın ödediği katkı paylarına da yansımış durumda. Bizler ilacın K D V artışını şaşkınlıkla karşıladık. Aslında indirim bekliyorduk çünkü temel gıda maddelerinin K D V'lerinin yüzde bir olduğu ve değişmediği bir ortamda ilacın yüzde ona çıkması bizleri üzdü.
İlaçların K D V'si artarken Euro'daki artışlardan kaynaklanan ilaç sıkıntısı ise devam ediyor.
Devlet ilaç fiyatını euro üzerinden planladığı için ve şu anda euroyu da sanırım on nokta yetmiş T L'den hesaplıyor ilaç alırken. E, bu durumda e, birçok firma bu euro kuru üzerinden ilaç vermek istemiyor. Onun sıkıntısını çok yoğun bir şekilde hissediyoruz.
İlaçları zaten alamıyoruz ki pahalılıktan.
Peki aradığınız ilacı bulabiliyor musunuz?
Maalesef aradığımız ilacı da bulamıyoruz.
Peki özellikle hangi ilaç gruplarının bulunmasında sıkıntı yaşanıyor?
Romatoloji ilaçlarında sıkıntımız hep vardı, giderek arttı. Antibiyotikler de bugünlerde yine sıkıntı yaşamaya başladık. Çocuk şuruplarında antibiyotik olarak çok zor ilaç temin ediyoruz. Eczanelerimize günde iki üç adet antibiyotik şurup geliyor. Geldiği ilk birkaç saat içinde ürünler tükeniyor. Göz damlalarında, tansiyon, şeker ilaçlarında da bunlarda da sıkıntı aslında her zaman vardı.
Hal böyle olunca vatandaş ilaca ulaşmakta zorluk çekiyor. Eczacılar vatandaşın ilaca ulaşabilmesi için K D V'nin sıfırlanmasını istiyor.
İlaç da bir temel gıda maddesidir. Ondan daha önemsiz bir ürün değildir. Biz K D V'nin e, Avrupa Birliği'ndeki ülkeler gibi e, bazı ülkelerde yüzde sıfır, bazılarında yüzde bir olarak uygulanmaktayken biz de yüzde ona çıkarılmasını istemedik. Biz bunun yüzde bire indirilmesinden yanayız. Hatta mümkünse yüzde sıfır K D V.
Sıfırlansa daha iyi olur. Zaten ilaçlar pahalı. Şimdi alıyorsun, bir de üstüne para ödüyorsun. E zaten emekli de o para yok ki versin.
Vallahi hiç iyi olmadı yani. Çünkü her şeye her gün zam geliyor. İyice alım gücümüz düşüyor yani. K D V'nin her şeyinin sıfırlanmasını istiyorum. Lüks tüketimler hariç.
İlaç fiyatlarına yapılacak K D V düzenlemesi nedeniyle sosyal güvenlik sistemi de güncellendi. Sistemdeki güncelleme yoğunluğu nedeniyle vatandaşın aradığı ilaca ulaşması daha da zorlaştı.
Kızım alamadığı için ben buraya geldim. Sistemde bir arıza var dediler. O da K D V'den dolayıymış.
Fiyatlar güncellendi muhtemelen.
Evet maalesef. <laughs> Ama hepimiz mağduruz. Bir hafta sonra bile gelsem zam geldiğini görüyorum.
Peki şu an aldığınız ilaca zam gelmiş mi?
İki hafta önce de almıştım onu.
elli üç T L olmuş ilaçlarımızın fiyatı. kırk yedi T L civarındaydı. elli üç T L'ye çıktı.
otuz beş kırk mıydı?
Evet, iki hafta önce.